Herkese merhaba. Bugün bir yıldır kullandığım Arai Quantic ile alakalı kullanıcı görüşlerimi sizlere yansıtacağım. Tam bir yıldır 4 mevsimi gördük. Türkiye'de, İtalya'da ve İspanya'da kendisini kullandım. Aşağı yukarı her şartta ve neredeyse her tarzda motosiklette de kendisini deneyimledim. Tüm bu deneyimlerimi, beğendiğim ve beğenmediğim yanlarını sizlere aktarmaya çalışacağım. İyi seyirler. Güvenlik standartları sürekli değişiyor. Biliyorsunuz bu kasklarda da oldu. 22.05 standardı 22.06'ya geçti ve bu da ilk 22.06 standardına uyan kask. Arai burada çok hızlı bir şekilde tepki verdi bu standarda ve bu kaskı çok hızlı bir biçimde yine piyasaya sokmuş oldu. Ondan sonra da yine ardı ardına büyük kask üreticileri 22.06'ya çıkarttı ama 22.06 öyle 22.05 gibi geçmesi kolay bir test değil yani. Önceden neydi? Bir kere böyle bir darbe oluyordu ve bu darbeden kask dağılmadan içeri kafatasını da koruyarak geçtiyse geçiyordu. Şimdi birkaç kere oldu ve vurulan darbenin şiddeti de arttırıldı. Yani bu standardı sağlıyorsa bir kask gerçekten kafanızı koruyor demektir. Yıldızına bakmaksızın 22.06'dan geçtiyse gerçekten koruyor demektir. Önceden bir de hani Sharp kaç yıldız vermiş, şu mu bu mu falan birçok şeye dikkat ediyorduk. Artık 22.06 standardıyla beraber gerçekten bu işe kafayı koruyor diyebileceğimiz bir standart gelmiş bulunuyor. Tabii bir de değişken şartlar illaki vardır. Yani sonuç olarak bunlar laboratuvarda test ediliyor ama 22.05'e göre çok daha geçmesi zor ve üreticinin de çok daha kaliteli, bu darbelere dayanan, kafayı çok çok daha iyi koruyacak malzemeler kullanması gerekiyor. Sadece vurgulamak istediğim buydu. Şimdi gelelim bu kaska. Bu kask ilk çıktığında herkes şu arkadaki spoiler'a çok takıldı. Bu niye bu kadar böyle uzun? Ben kaç tane fotoğraf koyduysam altına mutlaka bu arkadaki spoilerla ilgili yorumlar geldi. Bunun olayı bu kaskın farklı tarzda motosikletlerde de özellikle yüksek hızda da belli stabilitede kalmasının istenmesi. Yani işte spor motosiklet kullanıyorsunuz. Biraz şöyle eğildiğin zaman bu arka taraf orada yüksek hızda güzel bir stabilite sağlıyor. Ben bu kaskın stabilitesini beğendim. Herhangi bir şekilde kafada sallanma. İşte 200 üstü hızlarda biliyorsunuz Brutale 1000'leri falan test ettik. Sallanma, ön tarafı böyle görememe gibi bir sıkıntı yaşamadık. Sadece pedler çok konforlu olduğu için biraz böyle kask suratımıza doğru geliyordu. Bu da genellikle aslında kasklarda yaşadığımız bir şey ama bu kaskta biraz sanki fazla geliyor gibime geldi bana. Şimdi bu kask ilk çıktığında burayı herkes konuştu. Bu üst taraftaki havalık yerini herkes konuştu. Çünkü Arai bugüne kadar hep sticker yapmıştı burayı. İlk kez bu kaskta buraya bir hava alık yeri yaptı. Bu kaskta tam 6 tane hava alık yeri var ve özellikle yazın İspanya'da biz 35-40 derece gibi bir havada kullandık bu kaskı. Oralarda ben bunu bir açtım. Kaşlarda dahi burada hava alma yerleri var. Bunları bir açtım. Efil efil. Kaskın içine çok güzel bir biçimde tertemiz hava giriyor.
Böyle nefes alıyorum, temiz hava geliyor. Alnıma temiz hava vuruyor. Buradaki havalık yerleri sayesinde kaskın içine, başımın üstüne doğru buradan temiz havanın geldiğini ve beni serinlettiğini hissedebiliyordum. O sıcaklıkta emin olun. Hani birisi böyle buradan o tarafa kadar üflüyor. Onun böyle esintisi gelsin, böyle rahatlıyorsun yani. O yüzden inanılmaz bir konfordu benim için. İnanılmaz bir rahatlatıcı bir etkisi vardı. Ha tabii ki ses artıyor mu bunları açtığın zaman? İlla ki yani içeriye rüzgar giriyorsa bir zahmet ses de girecek ama işte 35-40 derece <laughs> gibi sıcaklıklarda böyle yana yana motor kullanırken bir anda böyle efil efil içeriye serinlik girince insan büyük rahat ediyor. Bu Arai logosuyla alakalı benim sevmediğim bir durum oldu. Daha doğrusu uzun dönem kullanımda bunu fark etmiştim. Buradan vizörü kaldırdığında, böyle indirdiğinde, özellikle şu ikinci şeyi kullanıyorsan bu buraya değiyor. Bak değdi. Bu buraya değiyor ve buradaki logoyu biraz çıkarttı. Dolayısıyla böyle ufak bir problemi var. Bunu çözecekler mi? Ben bunu çözeceklerini inanıyorum. Belki çok test edemediler bu ekstra takılan vizörle beraber. O yüzden böyle bir şey oldu. Bunu toparlarlar mı? İlla ki Arai bunu toparlayacaktır. Tekrardan söylüyorum. ECE 22.06 standardına ilk çıkan kasktı bu. Belki böyle ufak küçük detayları çok fazla test edememiş olabilir. Yani vakit sıkıntısı yaşanmış olabilir diye düşünüyorum. Hazır şu ekstra vizörden bahsetmişken bunun kullanım kolaylığından bir bahsetmem lazım. Beni inanılmaz rahatlattı. Ben içten vizörlü kaskları kullanmıyorum, sevmiyorum da, önermiyorum da. Çünkü illaki bir güvenlik sıkıntısı yaşıyor. Yani kaskın içinde bir mekanizma var. Orada EPS köpük olabilecekken orada bir mekanizmanın olması bence bir güvenlik zafiyeti yaratıyor. Dolayısıyla ben böyle kaskları kullanmıyorum. Arai de böyle düşünüyor. Arai güvenlik takıntılı bir firma. Yani bir şeyin daha güvenli bir yöntemi varsa ama mesela biraz daha kaskın içine ses gelmesine sebep oluyorsa Arai'nin bu umrunda olmaz. Ses gelsin önemli değil ama daha güvenli olsun diye düşünür. Arai'nin güvenlik kesinlikle ama kesinlikle takıntısıdır. Şimdi bu kaskta da güvenlik takıntısından dolayı böyle bir sistem yaptı Arai. Ekstra vizör burada ön tarafta. Bunun şöyle bir artısı var. Normal benim siyah vizörüm de var. Yazın mesela direkt siyah vizörü takıp gezebiliyorum ama bunu aldıktan sonra hiç bir daha siyah vizörümü açıkçası takmadım. Kışın da yazın da benim için çok büyük bir pratiklik yaptı. Kışın nasıl bir pratiklik yaptı? Bilirsiniz bazı kış günlerinde çok güneş olur. Ama pinloksuz kaskı taktığın zaman illaki bir buğu yapar. İşte sen de hem siyah vizörü ayrı bir pinlock, beyaz vizörü de ayrı bir pinlock almak zorundasın. Bu beni burada böyle bir masraftan kurtardı. Yani pinlock'u da biliyorsun yenilemen lazım sene başı, her sene. Bir tane pinlock aldım. Beyaz vizörün içine koydum. Üstte de bu var. Abi böyle mi? Güneş mi var? Böyle indirdim. Güneş gitti mi? Böyle kaldırdım. Akşam mı oldu? Yine böyle kalkık vaziyette gezebiliyorsun. Bu benim için çok ama çok güzel, çok pratik bir şey oldu ve uzun yollara vesaire bir yere gittiğim zaman da yanımda bir tane daha ekstra vizör taşıtma durumundan beni açıkçası kurtardı. O yüzden ben bu opsiyonu almanızı öneriyorum. Çok ucuz bir opsiyon değil ama bunu almanızı açıkçası öneriyorum eğer bu kaskı satın aldıysanız veya herhangi bir Arai satın aldıysanız. Kış demişken bir konuya daha parmak basmak istiyorum. O da bu kaskın çene pedi. Ne yazık ki biraz kısa. Bunun daha uzun modeli de var. Ben bu kaskı aldığımda ne yazık ki daha buna uygun bir uzun çene pedi çıkmamıştı. O yüzden bu kısa pedle kullandım. Kışın da biraz fazla rüzgar alıyor bu kısa pedden dolayı içeriye doğru. O yüzden biraz üşüyebilirsiniz. Buna tabii güzel böyle polar bir buff kullandığınız zaman bunu kesiyorsunuz ama bunu tabii ki illaki söylemem lazım. Hava alıklarını kapattığınız zaman kaskın içine sağdan soldan giren herhangi bir rüzgar olmuyor. Sadece bu aşağıdaki çene pedi biraz kısa geliyor. Yazın da yine bu çene pediyle herhangi bir problem yaşamadım. Temiz hava almakta bir sorunum yoktu. Ben yaz kış bu çene pedini hiç çıkartmadan bu kaskı kullandım. Artı olarak şimdi bu ağırlıktan da biraz bahsetmek lazım. 1600 gram evet biraz ağır. Ağırlığı bu aşağıya vermişler. Yani kafanı taktığında yukarıda bir ağırlık varmış gibi hissetmiyorsun. Bu seni daha az yoruyor. Ama tabii benim kullandığım gibi işte interkomuydu, GoPro'suydu falan taktığınız zaman bu kaskın genel ağırlığı, bir de tabii bu ekstra opsiyon vizörle beraber bu kaskın ağırlığı bayağı bir artıyor. Bunu da açıkçası hissediyorsunuz. Yani bunların hepsi takılıyken kaskı bir eline aldığında hani bir şey var yani, o belli ediyor senin eline taktığında. Ama ağırlık dağılımı güzel olduğu için, yani büyük oranda ağırlığın bu aşağı kısımlarda olmasından kaynaklı kafada çok ağır hissettirmiyor. Yani 1300 gramlık kasklar takmıştım ben. Hani 1300 o kaskların hissettirir, bu da 1400'müş gibi hissettiriyor. Öyle aşırı böyle gülleymiş gibi bir his yok. Bunu da tabii belirtmek istedim çünkü ağırlıkla ilgili bana çok soru geldi. Bu kask 1600 gram yani biraz ağır değil mi diye bir şey geldi. Bu yeni ECE standardından sonra kaskların hepsi 50'şer 100'er gram ne yazık ki ağırlaşmak durumunda kaldı. Çünkü daha çok güce ve buna birkaç defa maruz kalıyorlar. O yüzden bu ağırlıklar biraz artmak zorunda. Hani nasıl Euro 5'e geçtik. Şimdi belki Euro 6 gelecek. Motorlar iyice gırtlağa sıkıldı. Birer tane daha katalizör eklendi. Şöyle böyle oldu falan. Bu iş kasklarda da var. Herkes bu kaskla alakalı farklı şeyler konuştu ilk baştan ama arka tarafa bakıldığında herkesin konuştuğu bir tek şey vardı. O da bu spoiler'ın büyüklüğü. Yani gerçekten çok dikkat çekiyordu. Hatta bir tane Pokemon'un ördek gibi olan bir tane Pokemon vardı. İsmini unuttum. Psyduck mıydı? Neyse. Onun böyle bir gagası vardı. Ona benzetiyordu birçok insan. Haklı da. Gerçekten çok benziyor. Ama yüksek hızda iyi bir stabilite katıyor. Naked motosikletlerde 200 kilometrenin üstünde hızlarda çok defa seyretmişliğim var. Herhangi bir şekilde kafa sallama olmadı. Kafa sallama konusunu da bir açayım. Kask buradan önden arkaya doğru rüzgarı yarıyor ya. Bu arkayı yararken bu spoiler olmadığı zaman kafanız şöyle sallanır.
Arkada bir türbülans yapar. Kafa hafiften bir sallanır. Bu da görüşünüzü etkiler. Hani bazı kasklar var ya, taktım kafama, çıktım gidiyorum, araba camından bakıyor gibiyim dersin. Ha, bu da araba camından bakıyor gibi. Hiç titremez, böyle dümdüz kalıyor kask. Çok stabil, çok güzel. Yüksek hızda giderken sağa sola bakarken de bu kafayı çevirdiğin zaman yine sallama, kafayı çekme gibi şeyler yok. Bu kaskın tabii kullanım sırasında başına ufak tefek şeyler de geldi. Şurada ufak bir çiziğimiz var. Çantaya koyarken oldu. Burada arkada ufak küçük dokundurmalarımız var. Bu da bir kolonun köşesine denk geldi. Orada ne yazık ki üzüldüm. Bu kask kadar üstüne titreyip ama başına bu kadar çok şey gelmiş bir kaskım olmadı. Ama kask çok güzel. Gerçekten nazar değiyordu. Yani böyle bir yere gidiyorsun, nazara inanıyorum. Böyle bir yere gidiyorsun, millet böyle bakıyor, aa abi kask güzelmiş falan diyor. Çıkıyoruz, bir şey oluyor. Mesela buraya da ufak böyle bir tane de taş geldi. Boyasını ben bir tek ince buluyorum. Yani böyle taş ıvır zıvır şeylerde hemen hasar görüyor gibi geldi bana. Ben boyasını biraz ince buldum. Onun dışında hani kaskla ilgili söyleyebileceklerim şu an için bu kadar. Şimdi gelelim bu ses alma konusuna. Arai'ler biraz ses almasıyla bilinir ama kime göre, neye göre? Aynı sınıftaki rakip kasklara göre. Günlük kullanımda herhangi bir ses problemi açıkçası ben yaşamadım. Yani böyle içinde duramıyoruz, lanet olsun, bu nasıl sesli kask falan, öyle bir şey yok. Fakat uzun yola çıkma gibi bir durum olduğunda ve yüksek hızla seyahat ediyorsak zaten yapmamız gereken bir şey var, o da kulak tıpası takmak. Kulak tıpası bu kaskta biraz daha iyi oluyor. Rakiplerle kıyaslarsak mesela benim daha önceden bir Shoei NXR'ım vardı. Bir de şu anda AGV K6 kullanıyorum. Malum MV Agusta'ya geçtik, biraz daha spor bir kask alalım diye. İkisine kıyasla bu bir tık daha sesli kalıyor ama bunun aşağısındaki sınıftaki bütün kasklara baktığımız zaman yine daha sessiz bir kask oluyor. Yani sınıf atladıkça bir yerde de tabii konfor da artıyor. O sınıfta konfora doğru gidiyor. Arabadaki gibi yani. Yani B sınıfı bir araba, C sınıfı araba, D sınıfı araba gibi farklılıklar oluyor biliyorsunuz. Bu kasklarda da, kask aleminde de böyle bir fark var. Arai benim daha önceden kullandığım NXR ve K6'ya, şu anda kullandığım K6'ya göre bir tık daha sesli kalıyor ama bu böyle Allah belasını versin seviyesinde bir seslilik değil. Ama illaki bir ses farkı var. Zaten Arai de kendisi de söylüyor bunu. Ses mes bizim umurumuzda değil. Bizim umurumuzda olan şey güvenlik diyor. Bunu da tabii dipnot olarak söylemek lazım. Şehir içinde günlük sürüşlerde falan bir problem yaşamazsınız. Tabii her zaman aslında bu kulak tıpasını takmanız lazım. Çünkü kulakta uzun süreli hep bu sese maruz kalıyorsanız duyma kaybı yaşayabiliyorsunuz ve bu duyma kaybı geçici değil, bu duyma kaybı kalıcı oluyor. Bunu da dipnot olarak yine aşağı böyle çizgi olarak belirtmek lazım. Kulak tıpanızı takın. Benim bir yıllık Arai Quantic ile alakalı söyleyebileceklerim şu an için bu kadar. Genel manada çok memnun olduğum, çok güzel bir şekilde kullandığım bir kaskımdı. Çok konforlu, çok rahattı. Bir tek dediğim gibi kışın şu çene pedinin daha uzun versiyonunu takmak gerekecek. Onun dışında herhangi bir sorunum, şikayetim, sıkıntım bu kaskla ilgili yok. Günlük kullanımlar için çok güzel bir kask. Her türlü Motosiklet pozisyonuna uygun bir kask. Genel olarak bir kullanıcıyı, günlük bir kullanıcıyı her manada mutlu edebilecek bir kask. Benim şimdilik söyleyebileceklerim bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Come on, come follow me. Trust me, listen to me. This is.